Fenerbahçe'de e, kurallar çekildi biliyorsun Şampiyonlar Ligi'nde. Eğer ikinci ön eleme turunda Dinamo Kiev'i elerse üçüncü ön eleme turunda Sturm Graz gelecek. Bu kura çekimini bir önce bir değerlendirmek isterim seninle.
Şimdi e, sert sert bir yol e, bu Şampiyonlar Ligi yolu. Diyelim ki Fenerbahçe bu ikisini de eledi. Monaco P S V galibi e, üçüncü eleme turunda Benfica ile oynuyor. Kaan.
Yine bir Benfica gelebilir yani o geçmiş.
Evet. Yani biz Fenerbahçe Sturm Graz'da oynarken Monaco P S V galibi de Benfica ile oynayacak. Ee, oradan gelecek. Yani üçünden biri de playoff turunda. Yani e, gruplara e, girme aşamasındaki playoff turunda Trabzonspor'un da oynayacağı playoff turunda e, Fenerbahçe'nin rakibi olacak. Yani herkes şimdi e, seviniyor işte Dinamo Kiev, Ukrayna'da savaş var. Dinamo'nun e, yabancıları yok. E, nispeten cazip bir takım, cazip bir kura. Doğru. Bir kenara koyalım. Sturm Graz işte iki üç gün önce şeye karşı seyrettik, Galatasaray'a karşı Sturm Graz'ı hazırlık maçında. İyi bir takım. Galatasaray'a göre daha hazır bir takımdı. Geçiş oyununu iyi yapan bir takım. Ki golleri de öyle buldular Galatasaray karşısında. Ama e, Fenerbahçe'nin hazırlık maçlarını seyrettiğimiz zaman elenebilecek bir takım Sturm Graz. Fakat Monaco, P S V, Benfica üçlüsü işte orada <laughs> size sağlam bir koçbaşı lazım böyle kapı <laughs> şeyi kırmak için.
<laughs>
Orada ya da ya da sağlam surlar lazım ee, bu eşleşmeden e, çıkabilmeniz için. Ee, şey Trabzonspor şampiyonlar yolundan gittiği için o nispeten e, daha kolay bir rakiple karşılaşacak. Yani en azından liginde şampiyon olmamış ya da e, üçüncülükten, dördüncülükten girip Şampiyonlar Ligi'ne devam eden e, bir takımla karşılaşacak. Onun da işi zor ama ne olursa olsun yani bu liglerde ikinci olduğun zaman demek ki şampiyonla oynamışsın demektir. Yani o da e, şey bir şey değil, kolay bir rakip değil.
Hı hı.
E, zor bir yol Fenerbahçe'nin yolu ama e, bunu aşabilecek iyi transferler yaptılar. E, kadro kalitesini biraz daha yukarı taşıdılar. E, şimdi e, bizim de başlıkta var Joao Pedro e, gün, gündemde.
Evet.
Plea galiba olmuyor. Yani ikisinden biri hakkında e, bir seçim yapmaları lazımdı.
Hı hı.
E, o, gör, o görüşmeleri sürdürdüler. Oradan Joao Pedro'ya doğru e, bir karar verildi ve orada bir aşama kaydedildi Fenerbahçe açısından. E, o da önemli bir santrafor, önemli bir golcü, önemli bir e, forvet oyuncusu. Ve e, mesela bu transfere harcanan e, para işte yok altı buçuk kulübüne, oyuncuya şu kadar, menajerine bu kadar diye konuşuluyor ama eğer e, ben ligde şampiyon olacağım hem de e, Avrupa'da iyi bir yere gideceğim diyorsan orada bir e, sembol bir oyuncuya, bir kaliteye ihtiyacınız var.
Kaliteli de bir ayağa sahip.
Tabii canım, yani Joao Pedro e, dediğin zaman e, kafa vuruyor, frikik atıyor, ceza alanının içinde fırsat kovalıyor, şutu var, artı driplingi, tabii artı driplingi var.
Rövaşatası bile var.
Yani alıyor, adam geçiyor, sürüyor topu da. Yani bir otuz metrelik o e, süratle birlikte, hızla birlikte top sürmesi de var. Adam da geçiyor. Yani ceza alanı içi santraforu değil Joao Pedro. Joao Pedro yemeğini de pişirebilen bir santrafor. Ee, o nedenle e, iyi bir seçim yapmışlar. İyi bir yerden yakalamışlar. Ee, bence e, önemli bir de oyuncu alıyorlar. Joshua King önemli bir tecrübe, önemli bir oyuncu. Premier Lig te- tecrübesi var.
Bu arada sevgili Gürcan Bilgiç'in, evet tamam, görüntü geldi abi.
Ha, Lincoln'u aldılar. Ee, bunun ardından Arao, e, iyi bir altı numara. Oyun kurabilen, e, doğru pozisyonlar alabilen, aynı zamanda stoper de oynatabileceğiniz. Yani o e, meziyetleri de olan iyi bir altı numara. Buna Lincoln'u eklediler. E, genç bir oyuncu, sol ayaklı bir oyuncu. E, o da sekiz on oynayabiliyor. sekiz numara, on numara e, oynayabiliyor. Bruma, Emre Mor, iki tane kanat, iki tane tempolu kanat oyuncusu. Buna ekleyebileceğiniz İrfan Can hala takımınızda duruyor. Zayt hala takımınızda. Crespo hala takımınızda.
İsmail Yüksek, Arda Güler, bunlar da benim için açıkçası sezonun transferleri gibi.
Bravo, genç oyuncular geldi. Rossi e, hakikaten çok gelişen bir oyuncu oldu. Yani e, Fenerbahçe kadrosu hem genç hem de kalitesini arttıran e, oyuncuları barındırıyor. Buna tecrübe eklemeleri gerekiyordu. E, Joshua King ve e, Joao Pedro ile bu tecrübeyi de koyduklarını düşünüyorum. E, takımın içine, o e, har harmanın içine.
Hı hı.
E, o nedenle e, Dinamo Kiev ve Sturm Graz kuralları vay anasını yandık ne yapacağız diyeceğimiz kurallar değil. Ve e, çekildiği anda Fenerbahçe'nin kağıt üstünde favori olduğu kurallar. Ama e, mesela Dinamo maçı Sturm Graz'dan daha zor geçecek Fenerbahçe adına. İki nedenle daha zor geçecek. Yani sahadaki mücadeleyi saymıyorum. Bir, e, Ukraynalılar çok milliyetçidir Kaan.
Hı hı.
Ve e, bu ortamda, yani Rusya ile olan savaş sürerken e, ülkelerine bir sevinç yaşatmanın peşine düşeceklerdi. Yani ekstra bir hırsla, e, ekstra bir e, motivasyonla sahada olacaklardır. Bu e, diyeceksiniz ki adam Pele mi olacak? Olur abi. Yani e, o, o yürek, o şey e, yapar.
Doğru.
O nedenle e, çok dikkatli olması lazım Fenerbahçe takımının. Yani karşısında çok konsantre, çok isteyen, çok direnen, çok mücadele eden bir futbolcu grubu bulacak. Ve Lucescu gibi e, bir şey var. E,
Kurt bir hoca.
böyle sıkıntı yaratma ustası diyebiliriz Lucescu'ya. Yani oturur rakibi seyreder. Ben ne yapayım da bunlar çok zorlansın der. Onu bulur, tamam mı? Oradan da seni böyle pirana gibi didik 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 yer. Yani bunu e, Galatasaray sürecinde yaşıyoruz. Zaten Dinamo'yla da e, Avrupa Ligi'nde Lucescu ile iyi günler yaşadı e, dar. O nedenle e, Lucescu da farkında, yani rakibin e, kalitesinin ondan daha iyi olduğunu. E, turu penaltılara kadar götürmek isteyecektir. Yani bir dokuz bir oynayacaktır. Çok sıkıntı yaratacaktır. İşte e, e, açmak için uğraşırsınız yani. Diyecektir ki faul yapmayın, bunlar duran toplarda iyi. E, o nedenle hani bu şeyin e, son dönemlerin mottosu var ya, hızlı oyun, hızlı pas, hızlı oyuncu.
Evet.
E, ve Jesus'un da en çok üstünde durduğu nokta bu. Hem antrenmanlarda hem maçlarda.